Türkiye'de gıdalara değişik katkı maddeleri katılmaktadır. Bu sebeple bazı kimseler tamamen kendi imkanlarımızla ürettiğimiz ev ürünlerini tüketmemiz gerektiğini, bunun dışında dışarıdan satın aldığımız her şeyde ya tıbben ya da dinen zararlı unsurlar olduğunu söylüyorlar. Boğazımızdan haram ve şüpheli geçirmemek için nasıl bir yol takip etmeliyiz? Allah hepinizin, hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Ne yediğinizi söyleyin, nasıl bir insan olduğunuzu size söyleyeyim diyor bir tıp adamlarından, meşhurlardan bir tanesi. Nurettin Stenhorst vardı. Daha evvel de bir bahsettim, Allah rahmet eylesin. Alman Müslüman olmuş, Nurettin adını almış. Kendisi botanik zooloji uzmanı, üniversite hocası. Türkiye'ye gelmişti. Çeşitli konferanslar şey ediyordu, veriyordu. Ve şu andaki Cumhuriyet Türkiye'sinde yaşayan bizlerin bilmediği, daha evvel Osmanlı'ya ait, dünyaya ait, İslam'a ait bazı şeyleri de öğretiyordu Müslümanlara. Sonra da o zatı zehirlediler. Vefat etti. Allah rahmet eylesin. Onun anlattığı, kendi yaptığı bir deneyi vardı. Dört tane köpek aldım diyor. İki dişi, iki erkek köpek. Bunları iki ayrı kafese koydum. Bir dişi bir erkek olmak üzere. Bir kısmını normal kendi besinleriyle besledim. Kafesin birini. Öbürünü de o domuz gıdalarıyla besledim. Bir sene sonunda o domuz gıdasıyla beslenen ailesinin şeyine, eşine yaklaşmaz oldu diyor. Öbür diğeri normal çiftleşme zamanı çiftleşti, şeyleri de husule geldi diyor. Ertesi sene değiştirdim. Bu sene normal gıdayla beslenenleri domuz şeyleriyle besledim. Gıdalarıyla. Öbüründe normal gıdalarla. Aynı hal ertesi sene diğer tarafta zuhur etti diyor. Yani bir sene o şeyle beslenmek bakın ne hale getiriyor. Onun için o tıp adamının lafı, ne yediğinizi söyleyin, size nasıl bir insan olduğunuzu söyleyeyim. Onun için yenilen gıdalara, şeylere tabii çok dikkat etmek lazım. Yani ama bunları büyük bir şüphecilikle her şeyden kaçan, hiçbir şey yemeyen o hale getirelim demiyorum ama mümkün mertebe en azından evde bir şey üretemiyorsak da sağlam bildiğimiz müesseselerin şeylerini yemek lazım, almak lazım. Şu anda dünyanın her tarafında belli Yahudi kuruluş ve müesseseler var. Türkiye'de de adları Müslüman gibi gözükse de arkası Yahudi'ye bağlı olan bir sürü büyük müessese var. Tabii bu tip şeylerini açıktan bildiğiniz müesseselerin gıdalarından kaçınmak lazım. Düzgün olduğunu bildiğiniz şeylerden alışveriş etmek lazım. E, bu her zaman müyesser olur mu? Ne kadar şey edilebilirse, yapılabilirse. Burada yerli tarım, Suudi Arabistan için söylüyorum, yapılıp e, yerli mamuller ortaya çıkana kadar Türkiye'den bildiğim müesseselerden getiriyordum ben temel yiyecekleri. Peynirdi, zeytindi vesaireydi, yani o tip temel şeylerin hepsini Türkiye'den getiriyordum. Şimdi yavaş yavaş burada yerli imalat başlamış oldu. Ee, onların içerisinde de bildiklerimiz var. Onları kullanmaya çalışıyoruz. Size yapılacak tavsiye de çok fazla şüpheciliğe kaçıp bazen o şekilde ileri gidenler var ki, yani tabii keşke olsa. Burada mesela bizim arkadaşlar bir Bedevinin çiftliğine gitmişlerdi ziyarete. Adam yetmiş yaşında ve hiç fazlalık yok vücudunda kilo olarak. <laughs> Yağ, kesafet vesaire yok. Genç gibi duruyor diyor arkadaşlar. Ben hayatım boyunca burada kendi beslediğim hayvanları keser, onları yerim. Onların sütünden istifade ederim. Bahçede hurma var, hurma yerim. Onun dışında dışarıdan hiçbir şey yemedim. otuz kilometreyi de cuma günleri sabah yürüyerek Medine-i Münevvere'ye cuma namazına geliyormuş adamcağız. yetmiş yaşında bir adam, Allah hayırlı ömürler versin. Tabi helal gıda ile beslenmenin neticesi maddi olarak. Onun dışında manevi tarafı da o da ayrı. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Ama şunu iyi bilin ki burada abartı abartı yok yani. Dinen de tıbben de zararlı olduğunu o helal e, gıda şeyi veren bir müessese var. Ne diyorlar adını onun? E, sertifikası. Yani onların eğer açıklamalarını takip ederseniz neler yapıldığını Türkiye'de gıda namına öğrenmiş olursunuz. Yani o helal gıda sertifikası veren müessese bu hususta tavuklardan başlayarak, efendim diğer kesim hayvanlarından başlayarak diğer gıdaların hepsi hakkında malumat veriyorlar. Onların sitelerini, şeylerini takip ederseniz oralardan öğrenebilirsiniz. Onlar şeye de yönlendiriyor bildiğim kadarıyla. Ben kendim sitelerini de açmış değilim. Arkadaşların sözünü naklediyorum. Yani sizi helal gıda sertifikası almış müesseselere de şey ediyorlar, yönlendiriyorlar. Böylece inşallah şüpheli şeyler yemekten inşallah kurtulunmuş olur. Allah yardımcınız olsun.